Kuyun içine eğmiş adam bakıyormuş kuyun içine. Abi bak bakma tehlikeli bir şey olur diye kovalamışlar. Tekrar yine geri gelmiş adam. Adam geri geldiği zaman su bir kaynamış. Adam burasını şok damarını kesmiş. Ondan sonra ben de öldüm diyordum. Ben köyde kayıp duydu öldüm diyordum. Ben öyle geldim buraya. İki oğlum, üç oğlum ne var?
Nereden geliyormuş? Tarladan mı geliyormuş bu?
Tarladan işte geliyormuş böyle. Merak etmiş. Şöyle kuruyu bir şey eğmiş böyle eğmiş bu içine bakıyormuş. Eğmiş bakarken su şok damarını kesmiş.
Şiddetli mi fırlamış su? Nasıl olmuş?
Evet, su kaynamış. Havaya püskürmüş su. Su almış, şok damarını kesmiş su. Ondan sonra işte böyle orada ölmüş. Hemen orada aynı yerde yer olmuş kalmış adam.
Ben söylenenleri de anlatamam çünkü yorum yapma şansım yok. Vermiyorlar böyle bir şey. Araç hareket mi?